Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak Başmakçı ilçesinde vatandaşlarla bir araya geldi. Vali Gökmen Çiçek'in Afyonkarahisar için bir şans olduğunu söyleyen Taytak, muhalefet partilerin yalanlarına değil, Cumhurbaşkanımıza inanın, devlet beyimize inanın dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, Afyonkarahisar'daki ziyaretlerine tüm hızıyla devam ediyor. Milletvekili Taytak, il protokolüyle birlikte Burdur Makü Stadyumunda üçüncü Lige yükselme playoff maçında Belediye Bolvadin Termal Spor'un Çiğli Belediyespor karşılaşmasını izledi. Milletvekili Taytak daha sonra Başmakçı ilçesine geçerek burada vatandaşlarla iftarda buluştu.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
İftar yemeğine Başmakçı Kaymakamı Ali Ekber Ateş, M H P İl Başkanı Mehmet Kocacan, Başmakçı Belediye Başkanı Ayhan Gönüllü ve partililer katıldı. İftar yemeği sonrası Başkan Gönüllü ve Kaymakam Ateş, ilçeye vermiş olduğu desteklerinden dolayı Milletvekili Taytak'a teşekkür etti.
İnşallah ilçemizde, TOKİ inşaatımızda bize söz verildiği gibi Başmakçı ilk onun içinde denildi.
Hem Sayın Valimiz hem değerli milletvekillerimiz hem belediye başkanlarımızın katkısıyla beraber bizler de birlikte bu ilçemizdeki yatırımları en iyi şekilde artırmaya çalışıyoruz.
Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'in öncülüğünde Afyonkarahisar'a önemli yatırımların kazandırıldığını söyleyen Milletvekili Taytak, kadın kültür evlerinden ve kaymakamlardan övgüyle söz etti.
Cenab-ı Allah Afyonkarahisar'ımıza yardım etti. Vali Gökmen Çiçek bir Afyon'a gönderdi. Sayın Valimle beraber muhterem eşlerinin de ortaya attığı ve kıymetli kaymakamlarımızın yine eşlerle beraber omuz omuza yaptıkları tüm ilçelerimizde kadın kültür evleri oluştu. Ve bu kadın kültür evlerinde hem manevi değerlerimizi kazanıyoruz hem de maddi manada da üretim yapıyoruz. Kaymakamlarımız burada oranın bir işçisi gibi çalışıyorlar. Kıymetli kaymakam da aynı şekilde, diğer kaymakamlarımız da aynı şekilde. Bir de Vali Bey sağ olsun Afyon'u genç kaymakam arkadaşlarımızla donattı.
Taytak konuşmasının devamında devlet ve millet vurgusu yaptı, devletinize inanın dedi.
iki bin yirmi üç yılında Allah izin verirse yine aynı sonucu daha da artırarak başardığımızda Türkiye bundan sonraki dönemlerde Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemini daha net bir şekilde oturtturan, eksikliklerini tamamlayan ve daha güçlü bir yapıyla yönetmeye çalışan ülke noktasına geleceğiz. Cumhurbaşkanımıza inanın, devlet beyimize inanın, valimize inanın, kaymakamımıza inanın, başkanlarımıza inanın arkadaşlar. Bunun ötesinde o, o T V'de, bu T V'de akşama sabaha sanki Türkiye yanıyormuş gibi, Türkiye perişanmış gibi Haller, haller sokup da kendi moralinizi bozmayın. Biz aç kalırız ama vatanımızı böldürmeyiz.